Al.
Şeyde,
Bak anlasın bak.
Ha, nasıl oldu bu?
Anlat.
şimdi buradan gideyim de dedim, iki bağırtlak vurayım dedim. Bağır, evvel bağırtlak çok olurdu. Hayvana bindim, büyük ağacının ağzına vardım o yukarıya. Oraya şu çeliğin uşağı da o koy tarlasını almış su suluyorlar. Şunlardan bir kürek alayım da dedim, buraya çok kokuyor dedim. Şimdi vardım ya, kureye getirdim hemen şöyle bir bel bastım, ikinciye bastım şöyle bir derenin bir ağzı bir çanak çıktı. Çanağın ağzı.
Benzin yapıyor.
He, he.
Hepsini yapacağım. Lan iyi dedim lan, bu çanakta da var bir iş dedim.
Kapalı mı ağzı çanağın, açık mı?
Dur dinle.
Dur.
Şimdi tam çanağı yar ettim.
Kuyruktu bir taraf.
Bir büyük çanağımış gözünü sıktı. <laughs> Şimdi çanağı yar ettim ha. Bir de yaşıyorum ya, yarısını içtim ya.
Yar ettim yani eşiyorum. Yarısını içtin. He.
Bir büyüğümüş ki şimdi baktım ki Çeliğin oğlu geliyor. Çıkartamadım da, hak edemedim.
Bak. He.
Hemen geri üstünü bastım. <laughs> Buraya vereyim de dedim. Sabahla geri gelir bunu çıkartırım. Neyse bir anlayayım dedim. Aa şimdi buradan geri tekrar gittim kuraya. Eşeğe bindim, kürek aldım. Lan bir büyük çanağımış. Çanağımış. Yani şu uzun boylu adam bayağı sen içine oğlum. <laughs> Yani şimdi oranın derenin ağzı kırdım çanağı da. Şimdi oranın şey incince kumlar sel gelmiş.
Dolmuş iç.
Şöyle görsen bir kere süzmüş ki da tabanaca kırdım. Şöyle sapsarı altın sarısı mı da şöyle altın değil oranın kumu ya.
Heyecanlandın Dursun abi, doğru söyle çanağı görünce.
Heyecanlanmaz olur mu, altın bulduk diye.
<laughs> Sonra o gece uyuyamadın hani sabah geri gidecek.
Uyuyamadım. Hem de saat üçte gittim. Yalana kulağı atmıyor. Ulan ha, onu da çıkartanaca ne çektim lan, bir küpüdükü Mustafa, vallahi bak sen içine oğlum.
He, niye kırdın la içini boşaltı?
Ne bileceğim?
Ağzını boşaltamıyor musun? İçine alamıyor.
Boşaltıyorum ama tabanda bir
He.
Ulaşın.
şey var, altın mıltın var diye.
He.
Boşaltıyor mu?
He.
İçi kum mu dolu
Boşaltıyor, kırıyor, bakıyor.
He.
yani boş mu?
Kum dolu ya oranın demek.
Çanağı kırmasaymışsın ya.
O kum diyalimiş işte.
Neymiş?
Kum la kum.
Kum.
Ne?
Ağırlığı bu bilmez mi?
Yok, yok, yok.
Altın çok ağır olur. Bak daha.
Altın dura dura birbirini yerimiş Mustafa.
Yok, yok.
Bak ben ben var ya.
Tüm ufelenirmiş böyle.
İyi de bak bu. Tam bu bak. Tepeden tutmuş ağzından tabanaca oranın toprağıyla kontrol ettim.
He. Ha, aynı bu bil.
Oranın incince kumu. Böyle tamam ırm.
Ağzı sele gelmiş demek ki.
E, şey, derenin
Elde dolmuş
Sel doldu.
ağzı canım.
olabilir ona da.
Sel geldikçe incince kumları süzmüş içine, aynı oranın kumu ya.
He.
Ne, nerede buldun?
Şimdi senin dediğin doğru.
Kum değişik olsa, o bir değişik olsa da içinde ya bir değişik olsa da oranın kumu
He. Bak bak.
Biraz metalimsi olsa tamam diyorsun.
değişik olsa. He,
Biraz
He,
ama
demirimsi.
metal altını bilmez mi ya tozunu ya?
hiç oranın ben
Bir de Dursun emmi bilmeyecek
Ne? He.
oranın oranın kumuyla ben yani şey diyorum yani ölçüyorum acaba lan ayrı mı mı diyor.
altında.
Ölçtün ya yana koy.
Ee, bir de şu şeyde e, şu defalda bir de on para buldum. On para evi ama on para ne?
Dursun emmi açılıyor yavaş yavaş.
On para ne kadar kıymetliydi. Şimdi bir şey yetmediğine bakma. Hangi çoban düşürdü? Kaçak paslanmış. Ne zamandan düşmüşüz? On para.
Şeyde buldular ya lan.
Geçerli miydi?
Şurada bak.
Şöyle e, göçmez.
Geçerli mi?
yirmi beş otuz kişi varmış.
Şöyle sürdüydüm kösüre taşa.
İçinde istihbarat
Üstünde
On liraya.
da varmış.
o, o on
On para.
Bir giriyorlar, bu
para yazıyor. On, on lira yazmıyor.
Ha,
On
kralın mı ne?
on para.
para yazıyor.
Ya kralın
Ha.
Ne zaman hangi çoban düşürdü kim bilir.
yeriymiş, odasıymış. Odanın bir gözüne girmişler sadece. Bir